Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi, yetmiş beş yıllık Zümrüt Rize Gazetesi. Türkiye'de yirmi iki yıldır tek başına iktidar olan A K P'nin özgür medyaya uyguladığı baskı, sindirme, korkutma, cezalandırma politikası her geçen gün zirve yapıyor. Gazetecilik yapmak suçlu olmakla eşdeğer hale getirildi. Halk T V Genel Yayın Koordinatörü Suat Toktaş kardeşim cezaevinde siyasi iktidar tarafından esir tutuluyor. Milyonlarca izleyicinin beğenerek izlediği özgür televizyon Halk T V'ye mi sadece baskı yapılıyor? Elbette hayır. beş Mayıs bin dokuz yüz ellide Rize Eski Belediye Başkanı Mustafa Ardal tarafından kurulan Zümrüt Rize Gazetesi'nin imtiyaz sahibi oğlu Ali Gökay Bakoğlu, yazı işleri müdürü de eşi Duygu Bakoğlu. Matbaalarında ve gazetelerinde yedi kişi de profesyonel olarak çalışıyor. Gazetenin başyazarı, yazılarını zevkle okuduğum İsmet Kösoğlu. Zümrüt Rize Gazetesi'nin bir küpürünü sizlerle paylaşayım. Bu küpürdeki iki haberden de anlaşılacağı üzere özgür bir medya kuruluşudur Zümrüt Rize Gazetesi. Zümrüt Rize Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ve Rize Gazeteciler Derneği Başkanı değerli meslektaşım kardeşim Faik Bakoğlu tam elli üç yıllık dürüst, namuslu, başarılı bir gazetecidir. WhatsApp'tan şu mesajı görünce müthiş etkilendim, çok üzüldüm. Sevgili dost, okur ve abonmanlarımız. beş Mayıs bin dokuz yüz ellide kurulan ve bugüne dek başta maddi ve manevi baskılara karşın yayın hayatını aralıksız olarak tam yetmiş beş yıldır sürdüren Zümrüt Rize Gazetesi'nin yayınını üç gündür kağıt ve kalıp alma imkanımız kalmadığı için maalesef yapamıyoruz. Günün koşulları diğer meslektaşlarımızı olduğu gibi bizi daha çok olumsuz etkilemiş bulunuyor. Bu konuda sizlerin bize vereceği destekle yayın hayatımızı sürdürmek istiyoruz. Maddi katkı yapsanız da sağ olun, yapmasanız da sağ olun. Zira yetmiş beş yıllık gazete olan Zümrüt Rize kapanmakla baş başa bulunuyor. Çayın ve yağmurun başkenti Rize ve Rizelilerin ilk ofset ve vasıflı Zümrüt Rize gazetemizin hepimizin gözü, kulağı ve sesi olduğunu lütfen unutmayınız. Şimdiden teşekkür eder, saygı ve sevgilerimi sunarım. İyi ki varsınız. sıfır dört sıfır iki iki bin yirmi beş. Değerli okurlarım, sadece ulusal medya değil, yerel medyada ekonomik koşullar altında çok zor günler geçiriyor. Bakoğlu elli üç yıllık gazeteci olarak çığlık atıyor. Türkiye'nin her yöresindeki Rizelileri Zümrüt Gazetesi'ne desteğe davet ediyorum. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında özgür bir medyayı ayakta tutmak sadece Rizelilerin görevi de değildir. Bu nedenle herkesi bu medya abidesine destek vermelidir.
Reklam, ilan gibi yollarla verilecek destek demokrasiye, özgür medyaya verilecek destek olacaktır. Ayrıca il ve ilçelerde bulunan tüm özgür medya kuruluşlarına da sahip çıkmak ve onların medyada yaşamasını sağlamak hepimizin özgürlüğü için de önemli ve gereklidir. Özgür medya susturulamaz. Halkın haber alma hakkı engellenemez. İrtibata geçmek isteyenler Faik Bakoğlu'nun cep telefonunu benden alabilir ya da şu iletişim bilgilerinden ulaşabilirler. Adres Piri Çelebi, Atatürk Caddesi, No üç yüz on altı Taksim B, elli üç bin yüz Merkez Rize. Telefon sıfır dört yüz altmış dört iki yüz on dört otuz üç kırk dört.